<clears throat> Saygıdeğer izleyicilerim. Nasıl başlayacağım? Tamam. Her defasında kanalıma hoş geldiniz diye bir giriş yapmak istiyorum. Nasıl durdurabilirim? İlişkinizle ilişkilidir. Ne? Bu ne diyorum ben ya? İlişkinin içerisinde... Ooo, çift kameraya baktım. Burayı anlatıp buraya şöyle göz kırpsam çok komik olmaz mı? <laughs> Rahat hissedebiliyorsanız bir daha diyorsun bana oradan. Tamam. İlişkinin içerisindeki gerçekten gözüm oraya kayıyor şu anda. <clears throat> Karşınızdaki insanın iyi ya da kötü olduğu kanısına vardırmaz. Anladın? Yakala. Daha iyi bir topluma yol açan ana... Yol açmak nereden çıktı? Nasıl? Daha iyi bir topluma giden <laughs> yol, anahtar, hepsi kafamda birbirine girdi. Ne anlatıyorum ben? Önemli bir konu, ihmal etmeyin. <laughs> Evet. Şimdi bir saniye, çok pardon, profesyonellikten çok uzak kaldık. Kendinizi yer yer haksız ve tüm problemlerin sorumlusu. Ne yapıyorum ellerimle? Peki ne yapacağız? Ayrılacağız. Toksik bir ilişkiniz mi var? Lütfen ayrılın. Bu kadar. Hoşça kalın.